İşten Çıkınca Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün yeni çıkan Assassin's Creed Chronicles India oyununu oynayacağız. Biliyorsunuz Assassin's Creed Chronicles isimli bir seri var, oyun serisi var. İki buçuk boyutlu platform oyununa benzer oyunlar. Bunlar üç tane çıkacağı söylenmişti. İlki olan Çin çıkmıştı. İkincisi India, üçüncüsü e, Rusya olan da birkaç ay sonra veya bir ay sonra çıkacak galiba. Bu Assassin's Creed oyunları arasında biraz ne derler hikayeleri bağlayan oyunlar gibi düşünebiliriz. Ee, tam böyle hikayeler arasında bağlantı kurmuyor ama Assassin's Creed evrenini küçük hikayelerle bağlıyor diyebiliriz. Bir Hintli, e, Hindistanlı Assassin'le oynayacağız bu oyunda.
Security's tight today. Someone must have noticed my visits.
Evet, diyor ki güvenlik bugün sıkı diyor.
I don't need weapons to knock out a few guards, but better not give them a reason to shoot me.
Birileri benim ziyaretlerimi fark etmiş olmalı. Ama birkaç güvenliği e, alaşağı etmek için silaha ihtiyacım yok diyor.
There it is. Now to reach it. Unarmed and in areas I shouldn't be, full of palace guards. This is going to be fun.
Olmamam gereken yerlerde silahsızım ve saray güvenlikleri bu eğlenceli olacak diyor. Evet. Gördüğünüz gibi oyun bir platform oyununa benziyor. İki buçuk boyutlu, diğer Assassin's, normal Assassin's Creed oyunlarından biraz daha farklı durumda ama Ubisoft biliyorsunuz oyun çıkarma <laughs> manyağı. Şu şekilde gidelim. Evet, burada oyunu tanıtıyor bize. Yapacağımız hareketleri, ilk görevimiz, ilk yapmamız gereken şey gö- güvenliklere yakalanmadan saraya gitmek. Yanlış bilmiyorsam da bir elması geri alacağız. Ee, Assassin Brotherhood'una, kardeşine ait olan e, Eden'ın büyük bir parçası olarak kabul edilen elması geri alacağız.
The gate is not guarded. This should be easy.
Şu şekilde inelim. Buralar kolay bir şekilde geçiliyor. Çok yapılacak bir şey de yok buralarda. Evet, güvenlikler var. Oyun bize gösteriyor.
ਗਸ਼ਤ ਬਦਲਣ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋ ਪਿਆ, ਆਪਾਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਖਾਣ ਲਈ।
Güvenlikler olduğu zaman nasıl kaçacağız, nasıl onlara görünmeden gideceğiz. Şu anda zaten, o yanlış yaptım.
ਹਾਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ।
Ee, şu anda zaten
ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ।
ਓਹ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ।
oyunda şey yok. Ne derler ona? Sadece saklanma üzerine ilk bölüm muhtemelen.
Sweet dreams.
Karakterimiz yine böyle ne derler mizacı var. Espri yapıyor arada. Uyuyan güvenlikli iyi uykular dedi. Evet, şurada iki güvenlik görevlisi var. Şu şeylere saklanacağız gibi gözüküyor.
ਘੁਸਪੈਠ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜਕੱਲ੍ਹ ਮਹਿਲ ਤੋਂ।
Oyuklara saklanacağız gibi gözüküyor.
ਮਾੜੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀਂ।
Gösteriyor. Hop, şöyle girdik oyuya. Onlar da çok ne derler ona. Çıktık oradan. Şöyle tekrardan onları fark edilmeden gidelim. Şurada bir şey var alınacak. Onu da alalım. Şu an Shadow seviyemiz Gold. Ee, Gold seviyede kaldıkça puanımız artacakmış. Güvenlikçilere zarar vermeden veya e, fark edilmeden geçersek Gold seviyesinde kalacakmışız. Evet.
Abi atlayış yapacağız. <laughs> Atlayamadık. Hop. Atlayalım. İşte görüyorsunuz haritayı gösteriyor bu şekilde. Yani tabii, e, güzel mi derseniz oyun görüntüleri görüyorsunuz. Çok basit. Artık mobil oyunlar da bu görüntüde oluyor. Mekanikler çok basit. Yapabileceğiniz şeyler sınırlı. İşte bir düz çizgide yürüyorsunuz sadece. İşte şurada mesela eğilerek altından geçmemiz gerekiyor. Yanlarından niye geçemiyoruz? Serbestlik tanımıyor. Tabii bu, e, Assassin's Creed oyunu ama biraz daha farklı bir noktada. E, fiyatları da zaten o şekilde. Hani Assassin's Creed oyunu deyip de e, büyük oyunlar gibi, Assassin's Creed'in asıl oyunları gibi bir beklentiye girmemek lazım. Bu yıl içinde çıkan dördüncü Assassin's Creed oyunu olabilir. Gerçekten Ubisoft çok oyun çıkarıyor. Şimdi bu güvenliğin, e, dikkatini dağıtacakmışız ıslık çalarak. Hop çalalım ıslığı. O şöyle bir arkasını dönsün. Biz ilerleyelim. Shadow seviyemiz hala Gold'da. Ben buraları biraz oynadım arkadaşlar. Fakat benim, e, kontrolümde, controller'ımda bir sıkıntı var. İşte şöyle mesela tuşa basmadığı için bizi güvenlikçi gördü. <laughs> Ama yapay zeka muhteşem. O ağaç sınırında geçmiyor. Tuşlarım tam basmıyor. Bunun handikapını yaşadım. O iki, iki kişi birden geliyor galiba bu sefer. Ee, ilk bölüm kolay. Yani tabii ben çok e, noobça yakalanmazsam kolay. Hop şöyle geçtik. Şöyle dash'le de o ikinci yere geçtik. O güvenlikçiler yerlerine dönüyor. Biz oradan çıkalım. Aa, adamın içine şey yaptık.
ਪਛਾਣ ਦੱਸ।
Çok güzel bir şekilde ölüyorum burada. Neyse. Bunu da göstermiş oldum. Gerçekten tuşların kontrolü zor. Ben şu anda e, gamepad'le oynuyorum. Klavyeyle de oynamak mümkün tahmin ediyorum oyunu. E, ama benim bilgisayarımda bir sıkıntı var. Tuşları zor algılıyor. Şimdi mesela şurada bastım. Tamam. Tuşları zor algıladığı için de istediğim hareketleri yapamıyorum ya da oyunda bir sorun var. Ee, tuşları yeterince iyi algılayamıyor. Şuralar çok basit yerler aslında. Çok rahat bir şekilde geçmem lazım. Evet, burayı geçtik. Şimdi bu arkadaş arkasını dönünce hop çıktık.
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ।
Şuraya çıkalım. Şimdi burası biraz zor bir yer bana göre.
ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ।
Zor bir yer. Buradan iki güvenlikçi var.
ਓਹ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੂੰ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ।
Hop yine göründük. Ama böyle bug gibi bir yerde kaldık.
ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿੰਨੇ ਸਿਪਾਹੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਨੇ ਲਾਏ ਹੋਣੇ ਇੱਥੇ?
Bakıyor ama buraya bakamıyor. O da enteresanmış.
ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਵੀਹ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੋਣੀ।
Tamam. Şimdi şöyle hızlıca şuraya geçmemiz lazım.
ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਕੁਝ ਵੱਧ ਹੋ ਰਿਹਾ?
Tamamdır. Buraya atladık. Şuradan evet buraya geçelim. Rahat bir şekilde geçtik. Silver'a düşmüş Shadow seviyemiz. Eyvah. Bir an panik yaptım. Şu arkadaşlar bir arkalarını dönsünler. Hop.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ, ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ?
O aşağıda atlayabilirdik aslında direkt.
ਉਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵੱਧ ਆ ਰਹੀ ਹੈ।
Hop. Buralar tam bana This War of Mine'ı anımsattı.
ਘੁਸਪੈਠ ਕਰਕੇ ਗਸ਼ਤ ਵਧਾਈ ਹੈ।
ਮਹਾਰਾਜਾ ਨੂੰ ਵੀ ਚਿੰਤਾ ਹੋਣੀ।
Güzel. Şu arkadaşlar bir daha dönünce arkalarını rahat bir şekilde geçeceğiz. Yani şu ana kadar çok Assassin's Creed'lik bir yanı yok oyunun. Ee, biraz saklambaç oynuyoruz güvenlikçilerle. Korumalarla. Tuş basmıyor mesela şu anda. Niyeyse oraya takılı kaldı. İlerlemedi. Ya bu da sıkıntı. Ee, oyunun eğer bu tuş problemi herkeste varsa zaten bu kadar basit ve küçük bir oyun için. Yani küçükten kastım gerçek bir Assassin's Creed oyunu değil. Bunun olması bir sıkıntı. Gidemiyorum arkadaşlar. Çok saçma. Oraya ilerleyemiyorum. Geri döneceğim. Gerçekten çok saçma. Ama oraya da nasıl döneceğim bilmiyorum.
ਘੁਸਪੈਠ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜਕੱਲ੍ਹ ਮਹਿਲ ਤੋਂ। ਮਾੜੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੇ ਧਿਆਨ।
Oraya geçemiyor olmam çok saçma olmuş.
ਜੀ ਜਨਾਬ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂਗਾ ਅਲਾਰਮ ਵਜਾ ਦਾਂਗਾ।
Şuraya bir geçelim. Ha, platform olduğu için bizi nedense görmüyorlar. Şöyle bir atlayalım.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ, ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ?
Tamam. Burası saçma olmuş gördüğünüz gibi mesela. Orada geçmeme izin vermedi oyun oradan. Yine şurada da tuş basmıyor. Hah, şimdi oldu. Şunun arkasına saklandık. Tamam. Geç arkadaşım. Geç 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 geç. Güzel. Şimdi Grey Hook'umuzu attık. Tamam. Böyle biraz eski Tomb Raider oyunlarını andırdı bu bana ama artık bu tarz oyunlar dediğim gibi e, telefonlara bile çıktığı için.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ, ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ
Orada o tarafta bir şey vardı. Acaba orada bir şey mi vardı ki oraya şey veriyor oyun? Bakayım, bir şey yok. Hayır. Şöyle atlayalım.
ਘੁਸਪੈਠ ਵੱਧ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜਕੱਲ੍ਹ ਮਹਿਲ ਤੋਂ।
Şöyle yanlarından görünmeden geçelim.
ਮਾੜੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ।
Güzel.
ਜੀ ਜਨਾਬ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂਗਾ ਅਲਾਰਮਾਂ ਵਜਾ ਦਾਂਗਾ।
Hop. Şöyle ağaçtan ağaca gidiyoruz, bakalım nereye kadar böyle gideceğiz. Tamam. Şöyle eğilmemiz gerekiyormuş. Shadow'umuz gold. Eğildik, bekliyoruz bakalım ne olacak. Şey güzel ama ambiyansı güzel oyunun. O bin sekiz yüzlü yıllarda geçiyor galiba Hindistan. O kısım güzel olmuş. Ya bu da saçma olmuş. Biz oraya yürüyünce şey yaptılar. Yer değiştirdiler.
Evet. Tamam. Shadow'umuz gold. Evet. Reach the palace diyor. Şimdi diyor ki e, görevlileri öldürmeden alaşağı edebiliriz.
These palace guards are innocents. Perhaps a quiet, non-lethal takedown would make my life easier.
Etkisiz ge- hale getirebilirmişiz. Tamam. Şu arkadaşı etkisiz hale getirelim. Tamam. Arkasına gideceğiz. Hoppa. Ya bu da öldürmedik de öldürmekten beter ettik arkadaşım. Şu tuşlara basarak da loot yapabiliyormuşuz. Lootlayalım bakalım.
Got it.
Ses bombası çıktı. bin sekiz yüz yıllarda ne ses bombasıymış. üç tane görevliden e, mücevher alma e, yan görevi gibi bir şey verdi bize. Yan görev diye tahmin ediyorum. Şuradan bakabiliyoruz. Sağ analog tuşuyla bendeki şu an tuşu o.
Got it.
Tamamdır. Şuraya gidelim. Görevli güvenlik var mı? Şurada bir arkadaş var. Tamam. Onu bir lootlayalım. Heh, arkasını döndü. Hızlı bir şekilde gidelim. Hop. Hemen onu da al aşağı edelim. Lootlayalım bakalım. Niye lootlayamıyorum? Heh, pardon, yanlış tuşa basıyormuşum.
Got it.
Evet, bir tane mücevher aldık. Hızlıca devam edelim. Ses bombası kullanmamız lazımmış. Use the noise bomb to lure the guard away from you. Hold L B N. Nasıl yapacağız bunu? Ha, ses bombasını seçtik aşağıdan. Ha, deminki ıslık sistemi. Hop. Şuraya mı atsak? Yo, yanlış oldu, atmadı.
Ki?
Attı, tamam. Tamam. Güzel.
ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ।
Hop.
ਗਸ਼ਤ ਬਦਲਣ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋ ਪਿਆ, ਆਪਾਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਖਾਣ ਲਈ।
Şuraya geldik de bir işe yaramıyor. Burada, bunları ne yapacağız? Bunları da mı ses bombası
ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕੋਈ।
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ।
atacağız acaba? Ha, şuradan çıktık. Onlarla hiç muhatap olmadan şuraya geçtik. Güzel. Silence seviyemiz gold. Hop. Ha, bazı diyor yerler diğerlerinden daha fazla zeminler daha fazla ses çıkarıyormuş. Dikkatli ol diyor. Crouch'la git diyor oralarda. Tamam. Oo. Biri geliyor, biri geliyor. İki kişi uyuyor orada. Tabii oyun bize oldukça rahat, ne derler ona? Ortamı sunuyor. Uyuyan kişiler falan. Take down. Ha, take down seçeneği çıktı mesela. Demek ki buradayken de take down edebiliyormuşuz. Bir bakalım çıkacak mı yine. Hop. Ha, bu güzel olmuş. Uğraşmadık en azından.
Ha, direkt de şeyi aldık zaten. Ay. Çıktık oradan yanlışlıkla. Tamam. Şöyle gidelim. Stealth modunda. Ya böyle oyunları hiç beceremiyorum ya. Uyanıyorlarmış sesli olursak. Ha, diğerini uyandıracağız bu arada galiba. Şu arkadaşı da alalım. Kafamız rahat etsin orada. Tamam. Niye lootlayam... Oh, yanlış yerden çıktık. Niye lootlayamadım? Ha, şeylerin de yerini oynatabiliyormuşuz. Güzel. Ama niye lootlayamıyorum? Bir saniye. Şundan mı kaynaklı? Yok, bunları lootlayamıyoruz herhalde. Ancak gö- görevleri. Şuradan bir dışarı çıkalım. Çıkabiliyor muyuz buradan dışarı? Yok, çıkamıyoruz. Şuradan çıkacağız. Hani orada acaba bir şey var mı diye o pencere diye düşündüm. Tamam.
ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਵਾਧਾ
Bir tane gold seviyede gidiyoruz. Şimdi
ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੈਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਇੱਥੇ ਕਮੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਜੇ ਮੈਂ ਰੋਟੀ ਲਈ ਗਿਆ?
şöyle hızlıca gidelim. Şu arkadaşlar demin de vardı.
ਦਿਲ ਤੇ ਚਲਾਉਂਦਾ ਤੈਨੂੰ।
Bunlar aşağı mı atlayacağız buradan acaba?
ਹਰ ਕੰਮ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਖਾਣਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ।
Şuradan atlayabiliyor muyuz?
ਗਸ਼ਤ ਬਦਲਣ ਦਾ ਵਕਤ ਹੋ ਪਿਆ, ਆਪਾਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਘਰ।
Yok, atlayamıyoruz.
ਹਾਂ ਹਾਂ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੋਵੇ।
E, ne yapacağız biz bu arkadaşlarla?
ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ।
Kaldık burada. Şu ha, ağaca atlayacağız, tamam. Şöyle bir yer seviyesine inelim. Şurada birileri mi var ki şey olur?
ਕਿਵੇਂ ਆ ਤੂੰ?
Şu aşağıya bakalım. Şurada bir şey var gibi sanki. Chest gibi, sandık gibi bir şey var gibi. Tamam.
Yes, got it.
Bir şeyler aldık ama ne aldığımıza dair en ufak bir fikrim yok. Şimdi ses bombası mı? Release ne? Ha, kendimizi bırakma. Ya oyun öyle şeyler yazıyor ki. Şimdi şu ses bombasını atalım bir.
ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ, ਰਾਜਕੁਮਾਰੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ।
Bir saniye, atmamıza gerek yok galiba. Yanlış mı görüyorum bilmiyorum ama. Yok, evet yanlış görüyorum galiba. Şuraya gidiş yok aynen.
ਮਾੜੀ ਹਰਕਤਾਂ ਤੋਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ।
O zaman
ਜੀ ਜਨਾਬ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂਗਾ ਅਲਾਰਮ ਵਜਾ ਦਾਂਗਾ।
ਕੀ?
I need supplies. These guards should have plenty.
ha, arkalarından eş... Aa, hayır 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 hayır.
ਪਛਾਣ ਦੱਸ।
Çok saçma gördüler bizi.
Görevlilerin arkalarından yaklaşarak B tuşuyla bir şey alabiliyormuşuz. Görevlinin tam şeyine düştük ya. Arkasına düştük. Göründük bir de. Neyse, görevin biraz içine ettik görünmeme şeyinin kısmının ama
Hmm.
Shadow şeyimiz bronza kadar düştü.
I need to find a way up there.
Neyse ya, puan değil, tamamlamak önemli görevi. Bu da saçma oldu.
Got it.
Oo, birileri geliyor. Şuraya bir saklanalım. Ya ben Hitman'i de böyle oynuyorum arkadaşlar. Hitman'i hiç beceremiyorum. Gidiyorum. <laughs> Dandun. Şimdi burada Bengal kaplanı var. Ona dikkat etmemiz lazım. Onun etrafında bir işaret var. Görevliler var. O yukarı nasıl çıkacağız acaba? Kaplan huzursuzlaştı. Aa, onlar buraya gelmez inşallah. Bunu lootlayabiliyoruz. Full ammo diyor. Evet, bunun olacağını tahmin etmiştim. Çok başarılı. Aa, saklan saklan. Kaplan orada coştu. Ama bizi görecekler muhtemelen. <laughs> Ya bu yapay zeka gerçekten çok sıkıntılı ya. Yani şuraya kadar gelip niye bakmıyorlar?
ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਹੋਏਗੀ ਨਜ਼ਰ।
ਉਹ ਕੀ ਸੀ?
Şu tarafa atalım da bu kaplanı nasıl geçeceğiz? Şu yukarı mı gideceğiz? Tamam. Ya. Ha, şu aşağı ineceğiz ya. Yanlış yapıyorum. Nasıl geçeceğiz diyorum. Zor yollardan gidiyorum. Kuleye tırman diyor. Boşu boşuna kaplanla uğraştık. Bir de insanları ayağa kaldırdık. Tamamdır. Yani şu alert pozisyonuna soktuk ya insanları gerçekten. Tebrik etmek <laughs> istiyorum kendimi. Oldukça başarısız bir oyun oynuyorum. Ee, şimdi ne yapacağız? Ses bombasını mı atsak? Şuraya.
ਕੀ?
Çok başarılı. Ses bombasını atarak iyice şey yaptık. Kaplanı çıldırttık. Alert haline soktuk insanları. Hop şuraya gir. Şuraya gir. Şuraya gir. Şimdi şuraya atla. Güzel. Bombamız kalmadı ki. Bombayı kullan diyordu. Şu arkadaş aşağı bakıyor sürekli. Takedown da yapamayacağım işin kötüsü. Bombalarımı kullandım. Ha, takedown çıkmıştı gerçi de görürlerdi muhtemelen.
Şu yukarıdaki vatandaş bakmasa aslında her şey çok güzel olacak ama yani şu an takedown yap diyor bana oyun da. Ben o riske girmem. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi yapabilirim takedown. Öndekini değil de arkadakini yapayım.
ਉੱਥੇ
E, gördü bizi. Ya ama saçma oldu. Gördü bizi. Öldürdü bizi. Yok ya, ben bu stealth olaylarını hiç beceremiyorum. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Burayı çok kötü oynadık. Çok yanlış oynadık burayı.
Yes, got it.
Burayı bir düzgün oynayalım. Kaplanı şöyle bir huzursuz ettik zaten. Şu arkadaşı lootlayabiliyor muyuz? Onda da şey vardı zaten muhtemelen. Oraya kadar gitmiyorlar. Çok saçma yani. Gitseler şeyi görecekler. Tamam. Elit korumaymış. Hop. Hop hop hop. Saklan saklan saklan.
ਓਏ ਰੁਕ,
Ya gördüler yine. Merhaba.
ਇੱਥੇ।
Uuu. Uuu. Bir şey, çok enteresan bir şey attı bize. Ne attı orada? Mınçıka gibi bir şey attı ama. Burada takıldım ya. Çok kötü takıldım oyunun başında.
Yes, got it.
Neyse, oyun en azından kendini oynatıyor bir şekilde. Onu seviniyorum. Ya demin aslında çok iyi durumdaydık da geçemedik. Ses bombasını nereye atacağım? Hadi şuraya atalım ses bombasını. Ses bombası seçildi şu anda. Ha. O duymadılar. Şeye gitti çünkü. Şu arkadaşı uzaklaştırmam lazım. Aa, hiçbir işe yaramadı. Çok kötü kullandım ses bombalarını. Şuradan ses bombasını bir alayım. Kaplan ne diyorsun ya? Şimdi beni buradan gör... Ya işte görüyorsunuz. Diplerindeyim ama görmüyorlar beni. O da oldukça saçma oldu.
Got it.
Bölümü de çok uzatmak istemiyorum. Ay, ay, yanlış oldu.
ਪਹਿਚਾਨ ਦੱਸ ਕਾਤਿਲ ਓਏ,
Yanlış oldu.
ਇੱਥੇ ਓ, ਉੱਥੇ, ਇੱਥੋਂ।
Bakalım. Görmemelerini umuyorum. Hop. Oyun bug'a girdi yine. Yine görmediler. Çok saçma bir şekilde yine görmediler. Hop, alertten çıktılar. Her şey normal gibi davranıyorlar. Hop, şuraya saklan.
ਕੀ?
ਹੂੰ, ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕੁਝ।
Bir tane ses bombam kaldı. Onu çok akıllıca kullanmam lazım.
ਹਵਾ ਹੋਏਗੀ।
Kalmamış. Hiç kalmamış ses bombam. Tamam da o burası çok zor. Şu yukarıdakini kullanmalıydık, ses bombasını. Şu dayı görmeden bunu alsak. Hadi. Hadi al içeri. Çok güzel. Bu iyi oldu işte. Şu an bu iyi oldu. Şimdi şu tarafa çevirmesi lazım ilgiyi. Ama şu görmemesi lazım. Heh, şunu duyabileceği bir şekilde. Şu alanı duyuyor bu. Tamam. Diğeri gittiğinde o tarafa atmam lazım ya da şu tarafa atmam lazım. Ama ben o tarafa gideceğim için bu tarafa atmam lazım. Ama o zaman da şu uyanacak muhtemelen.
ਹਾਂ।
Güzel, tamam. Geç geç geç. Niye geçemedi? Hah.
ਮੈਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨ ਲੱਗ ਪਿਆ।
Hop. Şimdi şuraya atacakmışız rope dart'ımızı. Hoppa. Tamam. Neler yapıyoruz şu anda bilmiyorum ama biraz çılgınlıklar peşindeyiz. Güzel. Şu karşıya atlayacağız. Pickpocket or loot the guard, retrieve the key, lock the door. Tamam. Onu cebinden çalacağız ya da lootlayacağız. Bakalım bir oraya gidelim, gidelim de hele. O zaman karar veririz ne yapacağımıza. Buralarda çok ses oluyordu. Hop. Şu şekilde bir halledelim. Bunu lootlayamıyor muyuz? Bunu lootlayamıyoruz. Şunları öldürmeden ceplerinden alalım. Noise bomb, ses bombası aldık. Tamam. Boşuna indirmeyelim. Hala bronz seviyedeyiz. Seviye değişkenlik gösteriyor gördüğünüz gibi yaptığınız hareketlere göre. Ha, şu arkadaştan. İnşallah uyandırmayız şu uyuyanı. Tamam, güzel.
Got it.
Tamam. Anahtarı da aldık. Gelmişken şu <laughs> arkadaştan da bir şey alalım. Ha, bunda ses bombası varmış. Ammo full dedi. Tamam. Tamam. Burayı da geçtik. Shadow bir anda gold'a çıktı tekrardan. Hah, zirveye ulaştık sonunda galiba.
Bu oyunda oyun e, keyifli arkadaşlar. Keyifsiz değil. Ben sadece Assassin's Creed oyunlarının bu kadar fazla çıkmasına biraz karşıyım. Nereye atladık bilmiyorum ama bölüm bitti galiba. Bura neresi ya? Heh. Bitirmişiz. Evet. Bu bölüm bitti. İlk bölümü bitirdik.
Are you here to kill me, assassin?
Beni buraya öldürmeye mi geldin diye soruyor.
I'd be a fool to think I could.
Böyle bir şey düşünmek aptallık olurdu.
I could kill you now, slicing your throat or plunging my blade deep into your heart.
Seni şimdi öldürebilirim. Boğazını kesebilirim.
Take my heart.
Bıçağımı kalbinin direklerine göre gömebilirim.
It belongs to you anyway.
Kalbimi al. Nasıl olsa sana ait diyoruz.
Do you always have to have a line at the ready?
Her zaman böyle bir cümleyi hazırdan bekliyorsun. O öpüşüyorlar. Bu prenses galiba, ona aşığız bir yandan da. Evet, bölüm burada bitti arkadaşlar. Ee, geçtik. Gold'la bitirdik en azından. Ee, videonun da burada sonuna gelelim. Bugün yeni çıkan Assassin's Creed Chronicles India oyununu inceledik. İlk bölümü ben benim biraz noob'luğumdan <laughs> dolayı biraz uzun sürede geçtik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, keyifli bir oyun, e, eğlenceli bir oyun ama tabii Assassin's Creed oyunu olması gibi düşünmemek lazım. Bir platform oyunu gibi düşünmek lazım. Mobil cihazlarda veya e, indie oyunu olarak da bu tarz pek çok oyun bulunabilir ama serinin hayranıysanız, hikayenin işte birleşmesini istiyorsanız veya hikayenin genişlemesini istiyorsanız tabii ki tercih edebileceğiniz bir oyun Assassin's Creed Chronicles India. Devam edeceğiz oyuna, seri şeklinde bölümlerimiz olacak. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve diğer videoları izlemeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.